Efendim bu noktadan itibaren de Emekli Korgeneral Erdoğan Karakuş'la devam edeceğiz bültenimize. Sorularımız var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. İyi pazarlar diyerek başlayacağım ama onuncu günündeyiz savaşın. Böyle bir cümleyi kurmak da epey zor bizler için.
Çok teşekkür ederim.
Ben hemen sorumla başlayayım. Bugün itibariyle artık sahada Amerika Birleşik Devletleri'ni de dahil olarak, müdahil olarak görüyoruz savaş sürecine.
Tabii ki.
Sizce bu süreç geride bıraktığımız saat diliminde Abbas Erakçi'nin de açıklamalarıyla birlikte nereye doğru evrilir Sayın Karakuş?
Ee, aslında e, eğer e, İran'da iktidar değişikliği söz konusu olur ise o zaman e, Çin daha rahatlıkla devreye girmeye çalışır. Eğer iktidar değişikliği olmaz ise e, yine İsrail ve Amerika'ya karşı bir iktidar söz konusu olursa Çin bu işe müdahale etmez. Bundan Çin çok mutlu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ne kadar Orta Doğu'da zaman kaybederse, güç kaybederse Çin'in çok lehine bir olay. bin dokuz yüz doksan yılında sizler de biliyorsunuz Sovyetler Birliği ortadan kalktığında, yıkıldığında Çin bilhassa Amerika'nın Orta Doğu'da efendim uğraşmasından büyük mutluluk duydu ve müthiş bir gelişme yaptı kendisi açısından. otuz beş yılda işte Amerika'nın e, tam rakibi haline dönüştü. Yani doksandaki doksan yılındaki e, Çin'le bugünkü Çin'i mukayese etmek mümkün değil. Amerika Birleşik Devletleri işte önce e, malumunuz Irak'la, daha sonra işte Afganistan, e, tekrar Irak, e, yani burada devamlı surette Suriye, efendim işte biliyorsunuz Libya, Mısır falan devamlı surette Orta Doğu'da e, kendine müzahir devletler meydana getirmek için, iktidar meydana getirmek için uğraştı durdu. E, bu esnada da Çin e, aldı başını gitti. Şimdi tekrar İran'da dediğim gibi herhangi bir şekilde e, iktidar değişikliği, yani iktidar değişikliği şöyle ama, yani gelen yeni iktidar bile olsa İsrail'in, Amerika'nın karşısındaysa Çin'in çok lehine e, fazla bir e, efendim e, emek sarf etmesine gerek yok. E, Rusya ise e, yeterli zaten İran'ı desteklemedi. Özellikle sizler de çok iyi biliyorsunuz, e, Ukrayna Savaşı işte yıllara e, sari bir noktaya geldi. E, bu esnada Rusya'nın gücü adeta emildi, yok edildi. E, bunun sonucu İran'a yardım etmesi pek söz konusu değildi, hala da değil. E, şimdi e, sizler de çok iyi biliyorsunuz, İran Rusya'ya bazı dronlar falan insansız hava araçları verdiğinde o zaman e, Rusya Su otuz beş uçakları ile ilgili İran'la bir anlaşma yaptı. E, yani tabii ben e, herhangi bir şey söz söylemem mümkün değil herhangi bir yönetime. Ama e, yani bu savaşı başlatmamak için İran elinden gelmeni yapmalıydı.
Tabii.
Neden? Bir tek çünkü elinde füze var. Başka bir kendisini koruyacak sistem yok. E, F, F on dört, F dört, efendim F beş uçakları var. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan önceki uçaklar bunlar, düşünün. E, Şah rejimi zamanında alınmış e, uçakları yok. E, altmış dokuz tane Su otuz beş alacaktı. Daha gelmediği söz konusu şu anda Su otuz beş de yok. Yani e, bir şekilde Rus uçağı da yok. E, hava savunma sistemleri S dört yüz falan verileceği söylenmişti. Ne derece hava savunma sistemi var, o da meçhulken e, bu noktada e, oturup önce anlaşmalıydı.
Hı hı.
Yani e, bizim yani Türklerde bir tabir vardır, cin olmadan şeytan çarpma diye.
Hı hı.
Gerçek budur. Siz eğer kalkıp da İran olarak, ama e, bazı ülkelerde maalesef e, savunma sanayisi e, ve gücü e, fazlaca abartılarak halkın efendim güveni sağlanmaya çalışılıyor ama e, düşman bunu biliyor.
Evet, bunu İran için söylüyorsunuz değil mi efendim?
Düşman bunu istihbarat. Evet, evet, evet. Yani bu diğer bazı ülkeler için de geçerli. Yani bu e, mutlaka <laughs> mutlaka İran için söylemiyorum.
Hı hı.
Her ülke e, efendim e, işte ülke insanını aşağı yukarı mutlu edebilmek için, güçlü göstermek için e, bazı konularda efendim savunma sanayisinin e, çok ileri noktalarda olduğu, e, efendim işte biz e, bakın rahatlıkla bugüne kadar ne duyduk İran'dan? Efendim e, İsrail'i e, tarihten sileceğiz, haritadan sileceğiz. Başka bir şey duyabildik mi? Hayır, duymadık.
Hı hı.
E, halk da öyle zannediyor. Gerçekten efendim bir şekilde e, yani e, İran e, İsrail'i e, tarihten silebilir zannediyor. Buna göre bir işlem yapılıyor. E, tabii İran'ın e, en e, zayıf tarafı biliyorsunuz emir komuta sistemi.
Evet.
Emir komuta sistemi ikili. Yani e, bir yerde malumunuz devrim muhafızları, öbür tarafta e, normal askeri sistem. Yani iki tane mesela hava kuvvetleri komutanı var. Devrim muhafızlarının hava kuvvetleri var. Efendim işte deniz kuvvetleri var, devrim muhafızlarının kara kuvvetleri var. Yani e, böyle bir şey olduğu takdirde işte e, gördüğünüz gibi ilk taarruzu iyi atlatamadı.
Yani e, İsrail'in İsrail'le bir gerginlik anı var ama sizin e, bütün e, en üst kademedeki e, askerleriniz e, olur olmaz yerlerde maalesef e, telef oldu. E, yüz civarında kişi e, şehit oldu, şehit edildi. Onun sonucunda da İsrail istediğini elde etmiş oldu başlangıçta. Daha sonra işte e, malumunuz tek gücü nedir? E, o da füzeler. E, onların da üç bin tane falan olduğu söyleniyor.
Hı hı.
E, üç bin tane füzenin de e, kaçı bin kilometrenin üzerinde olduğu meçhul. Ama elinde işte e, Fettah füzesi var. E, ondan sonra Hacı Kasım füzesi var. Hürremşehir füzesi var. Kadir füzesi var. Secil füzesi var. Şahap üç, Şahap, Şahap dört füzeleri var. Bunlar bin kilometrenin üzerinde. Yani bunlar e, işte İsrail'e atılıyor. Bazıları hipersonik, e, bazıları balistik. Şimdi hipersonikler tabii ki e, genellikle etkili olamadı. Neden etkili olamadı? Çünkü savaş başlıkları çok küçük. Önce üç yüz elli dört yüz kilometre yukarıya atılıyor. Oradan neredeyse serbest düşüşle İsrail'e gidiyor. Aradaki mesafe bin kilometrenin üzerinde olması nedeniyle de e, o zaman savaş başlığı, evet e, bu savaş başlığı e, demir kubbeyi deliyor. yüzde elli ihtimalle deliyor, geçiyor. Ama savaş başlığı çok küçük olduğu için e, anca efendim belirli ölçekte bir patlayıcı olması nedeniyle etkin olmuyor. Onun üzerine zaten bundan vazgeçtiler. Sonra balistik füzeleri göndermeye başladılar. E, balistik füzeler de gene süratli tabii ki, ona bir şey demiyorum. Ama e, bu sefer e, yüzde altmış beş önler konuma girdi e, İsrail. E, işte yüzde otuz otuz beş civarında da e, delip geçenler var. Onunla idare etmeye çalışıyor. Tabii elinde, onun için söylüyorum, bu üç bin e, füzenin kaçı bin kilometrenin üzerinde, daha ne kadar zaman e, bu füzeleri fırlatabilecek? E, diğer konuya gelince de e, biliyorsunuz e, başlangıçtan itibaren ne e, İran'ın uçağı kaldı, ne hava savunma sistemi kaldı. O yüzden istediği an e, uçaklar e, İran hava sahasına girip onun üzerinde istenilen hedefi vurabiliyor. Bu şartlar altında e, şu andaki hedefleri e, İsrail uçaklarının e, genelde e, bu e, rampaları vurmak, yani füze rampalarını vurmak. E, yine Netanyahu'nun söylediğine göre ne kadarı doğru bilmem ama yüzde ellinin üzerine e, çıktıklarını, rampaları vurmalarının çıktığını söylüyorlar. E, bu yüzde elli de e, yani fena bir rakam değil. Yani maalesef İran e, yakın bir zaman sonra füze atamaz noktaya da gelebilir. Onun için Yani keşke başlangıçta e, bu anlaşma olsaydı da e, nükleerle ilgili bu barışla bu iş sonuçlansaydı. Türkiye açısından da çünkü çok önemli e, ve Türkiye'nin de tabii e, herhangi bir şekilde e, İran'da e, Amerika'ya veya İsrail'e yakın bir e, yönetimin geçmesi halinde Büyük Orta Doğu Projesi söz konusu. E, şimdi e, P J A K mesela yetmiş üç tane P J A K'lı yakalandı. Yani P K K'nın diğer kolu. O da evet evet İran'daki kolu.
İran kolu.
E, efendim onlar e, biliyorsunuz bu ilk drone saldırılarını filan e, yapanların başında geliyor. E, eğer e, İran'da da e, İsrail'e yakın efendim e, veya işte Amerika Birleşik Devletleri'ne yakın bir idare geldiği takdirde Türkiye için tehlike çanları demek. O yüzden e, Türkiye'nin de bu konularda çok dikkatli olması gerekiyor. E, İran'da bizim arzu ettiğimiz iktidar daima efendim Büyük Orta Doğu Projesi'ni engelleyen bir iktidar e, olması gerekiyor. E, Türkiye için de e, şunu söylemek isterim. E, işte e, on beş Temmuz'dan sonra biliyorsunuz emir komuta sistemlerinde değişiklik, e, karışıklık meydana geldi. E, bu konuda dikkatli bir noktaya tekrar taşınması lazım. E, sonra e, nükleer bakın sızıntı yok falan diyorlar ama ben ona inanmıyorum. Ben ona inanmıyorum. Yani bugünkü dünyada herkes yalan söylüyor çünkü bu konularda. E, Irak'ta biliyorsunuz e, malumunuz kimyasal silah var diye girildi. Kimyasal silahın olmadığı ortaya çıktı. E, peki Halepçe'de beş bin kişi kimyasal silahtan Saddam öldürdü deni, denildi. Peki niye Irak'ta o zaman kimyasal silah çıkmadı? Bu böyle bu tür efendim e, malumunuz e, gizli oyunlar, gizli efendim istihbarat işleri e, fevkalade yüksek seviyede özellikle şu anda Orta Doğu'da yaratılmakta. Türkiye çok dikkatli olmalı. Birçok konuyu kenara bırakıp e, bugünden itibaren, bugünden e, itibaren e, en çok üzerinde çalışacağı hususlar bunlar olmalı. Şimdi e, tabii ki askeri hastaneler çok önemli.
Hı hı.
Neden önemli? Çünkü e, otuz sekiz tane on beş Temmuz'dan önce askeri hastane vardı. E, bu askeri hastaneler kapatıldı. Askeri hastanelerin bir görevi neydi? E, nükleer, biyolojik, kimyasal, radyolojik silahlara karşı e, Türk milletini korumak.
Evet.
Türk milletini korumak. Şimdi bir tek e, GATA'ya verilmiş durumda. Diğer askeri hastaneler kapatıldığı için e, Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki e, çalışması da pek olmaması gerekiyor. Neden? Çünkü e, kanun hükmünde kararnamede sadece GATA'ya çıkarıldı.
Hı hı.
Şimdi Çernobil mesela zamanında e, efendim e, genellikle e, rüzgarlar e, doğuya doğru eser. E, önce iki üç gün Çernobil'den Radyasyon doğuya doğru kaydı. Fakat e, bir gün iki gün güneye doğru kayması sonucunda rüzgarların Doğu Karadeniz'e mesela vurdu.
Evet.
E, şimdi tabii burada e, bir yerde İsfahan'da olduğu söylenmişti malumunuz nükleer sızıntının. Sonra bu ortadan kaldırıldı. Yani doğru mu bu? Bunu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Yani gerçekten bir sızıntı oldu mu olmadı mı? Olmakta devam ediyor mu? Onu da bilmiyoruz. Bakın dünyada herkes birbirini kandırır bir noktada. E çünkü hani işte efendim Amerika işte taarruz etti de ondan sonra bakın nükleer sızıntıya falan sebep oldu. İsrail taarruz etti de nükleer sızıntıya sebep oldu denmesin diye basın da efendim baskı altında tutulabiliyor. Onu bilmiyorum. Ona bir şey demiyorum. Ama e, genellikle e, İsfahan'dan doğuya doğru e, nükleer sızıntı olması söz konusu. E, o doğuya doğru tabii ki İran'ın doğusuna, Pakistan'a, Afganistan'a ve Hindistan'a etki yapması muhtemeldir. E, böyle bir dünyada yaşıyoruz e, ve e, gerçekten insan endişe duyuyor. Üçüncü Dünya Savaşı'na yaklaşma e, konusunda e, maalesef herkes büyük bir gayret içerisinde bulunuyor.
Peki e, Fransa'dan yeni bir açıklama var. Onu da beraber değerlendirelim Sayın Karakuş. E, Fransa Cumhurbaşkanlığı'nın Amerika'nın İran'a hava saldırısı düzenlemesinin ardından Orta Doğu'daki gelişmeleri ele almak üzere acil bir savunma kabinesi toplantısı düzenleyeceği açıklanıyor. Ve e, konuyla ilgili Suudi Veliaht Prensi'nin de aralarında bulunduğu çok sayıda liderle görüşme gerçekleştiriyor Emmanuel Macron ve Avrupalı ve bölgesel liderlerle de temasta bulunacağını vurguluyor yine bir kez daha. Ama asıl mesele İran ve İsrail'i terk etmek isteyen Fransız vatandaşlarının güvenliği tabii sonuç olarak ve ülkeyi terk etmelerinin hızlandırmak için de her şeyin yapılacağını vurguluyor Emmanuel Macron. Fransa'nın da çok ciddi bir nükleer potansiyeli var. Ee, Cenevre'de de e, masadaki en temel faktörlerden biri Fransa, Fransa'ydı. E, siz nasıl e, öngörüyorsunuz? Bundan sonraki süreçte sizce Macron bir arabulucu olabilecek mi? E, ve Avrupa'ya doğru belki de bir Rusya etkisi e, olur mu bundan sonraki süreçte? Çünkü İsrail istediğini İran'a yapabiliyorsa o zaman Putin de çıkıp ben de Ukrayna'ya istediğimi yaparım, sonra da e, Avrupa'ya e, yönelebilirim sinyali verir mi sizce?
E, yani şimdi tabii ki Rusya baskı altında tutuluyor. E, ben e, özellikle takip ediyorum. E, devamlı surette B elli iki uçuyor. B elli ikiler B elli ikiler tabii ki e, Karadeniz'de uçtuğu müddetçe e, ne yapmak istiyor?
Evet, şimdi geliyorsunuz.
Doğrudan e, bir yerde Rusya'yı baskı altında tutmak isteyen bir Amerika Birleşik Devletleri var. B elli ikilerde e, nükleer, nükleer silah var. E, yani füzelerle atılan e, kendisinin bilfiil üzerine gelip de mühimmat bırakmasına gerek yok. E, o nedenle e, Rusya'nın da e, böyle bir baskı altında olduğunu unutmayalım. E, Rusya zaten çok fazla gönüllü değil İran'la ilgili ilişkilerde. Çünkü eğer İran'ı destekliyor olsaydı bundan çok daha önce e, Su otuz beşleri verirdi ve e, Su otuz beşler, yani yüz tane falan Su otuz beş olsaydı e, İsrail bu şekilde bir e, harekat icra edemezdi. Bunu nerede görüyoruz? E, işte e, Pakistan-Hindistan Savaşı'nda görüyoruz. E, Pakistan'ın e, biliyorsunuz, Pakistan da ambargolara uğrayan bu nükleer silah nedeniyle bir ülke e, ve bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi e, yıllarında nükleer e, güce de erişti. E, ama ondan sonra biliyorsunuz e, ambargo kondu. E, ambargo konunca e, bir şekilde F on altı kırk tane daha alacaktı. Hepsinin parasına da el koydu Amerika ve ambargo koydu. Fakat e, daha sonra e, çok akıllılık etti. Dünyada neredeyse ne kadar Miraj uçağı varsa topladı. E, arkasından da Afganistan olayında ambargo kalktı.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nden ve dünyanın birçok yerinden F on altı topladı. Çin uçaklarını da topladı. Yani dört yüz beş yüz civarındaki uçakla Hindistan'ın karşısına çıktı. İran bunları yapmak için bir şekilde harekette bulunmadı. Onu söylemek istiyorum.
Hı hı. Peki biz neler yapmalıyız? Sizin vurguladığınız e, bazı başlıklar var tabii ama izleyicilerimizden de çok gelen soru var. En çok da hava savunma sistemi olarak e, Sayın Karakuş e, değerlendirmelerinizi merak ediyorlar. Duyabiliyor musunuz bize?
E, tekrarlar mısınız? Anca duyuyorum.
Tamam, peki bir, bir kez daha tekrarlayalım. Biz neler yapmalıyız e, ve hava savunma sistemi olarak Türkiye yeterli mi sizce? E, mevcutta bir çalışma var, Çelik Kubbe çalışması. Nasıl görüyorsunuz bu süreci efendim?
Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Tabii ki Türkiye'nin de e, yani e, Amerikan ambargosunu biz bin dokuz yüz altmış dörtte gördük. E, bin dokuz yüz altmış dörtte biliyorsunuz Kıbrıs Harekatı ile ilgili olarak e, yapılan altmış uçakla e, Kıbrıs'ta harekatımızın sonucunda bin dokuz yüz altmış dörtte bize ambargo koydu Amerika Birleşik Devletleri. yetmiş dörttekinden bahsetmiyorum, altmış dörttekinden bahsediyorum.
Evet, altmış dört diyorsunuz.
altmış dört yılında bize ambargo koydu. Tabii ki ambargolar en çok hava kuvvetlerini etkiler. E, çünkü genelde uçaklar e, kısa dönemde e, Efendim e, etkisini yitirir. Neden? Gelişmesi lazımdır. Yani şöyle söylemek istiyorum. E, bir mesela uçak devamlı modernize edilmediği takdirde kısa zamanda e, kendisini efendim bir şekilde kenara koymanız gerekir. E, çünkü e, mücadele ettiğiniz uçakla da ilgili olarak e, bir yerde e, çatışma içerisindesiniz diğer ülkeyle. O ülkenin uçaklarından daha etkin olmanız gerekir. Ama mesela e, tanka gelelim. Elbette ki tanktaki gelişmeleri de takip etmeniz lazım ama e, Türkiye'ye bin dokuz yüz ellilerde M kırk yedi, M kırk sekiz tankları geldi. Hala biz iki bin e, efendim yirmi beş e, M kırk sekizleri çeşitli tadilatlara uğrat-, uğratarak e, kullanabiliyoruz. Onu söylemek istiyorum ama uçaklarda kullanamıyorsun.
Hı hı.
Yani e, ben mesela efendim F seksen dört F'le başladım kıtada. E, sonra F yüz, F yüz iki, F dört, F on altı, F beş neyse bakın devamlı değişiyor ve şu anda hava kuvvetlerinde bir F on altı var.
Evet.
E, tamam F dört uçakları da mevcut ama e, belirli ölçekte kullanabilmekteyiz. Onu da özellikle söylemek istiyorum. Türkiye ise şu anda evet çelik kubbeye e, yöneldi. Demir kubbeyi gördük. Başarılı, e, bazı konularda başarılı olduğunu görüyorsunuz. Sizler de biliyorsunuz. E, zaten ilk önce bu e, demir kubbeyi Çin yaptı. Çin ne için yaptı?
Hı hı.
Bakın bunu da anlatayım ki anlaşılsın tam manasıyla. E, bin dokuz yüz doksan bir yılında e, Irak'a harekat başlatınca e, Amerika Birleşik Devletleri aşağı yukarı yüz beş bin e, uçak e, sortisiyle de üç yüz beş bin defa uçak havaya kaldırarak üç yüz bin bomba attı. üç yüz bin bomba ile Irak perişan oldu.
Hı hı.
Yani esas perişan olduğu zaman doksan bir yılıdır Irak'ın. E, bunun sonucunda İran, e, bu arada Çin e, bir yerde şaşırdı kaldı bu işe. Çünkü e, Çin'in şöyle bir sıkıntısı vardı. Nedir bu sıkıntısı? E, şimdi ya dedi Çin bana da Amerika ile bir e, çatışma söz konusu olursa benim elimdeki eski her türlü hava savunma sistemi beş kuruş yetmez, etmedi olayda. S A iki, S A üç, S A dört, S A beş falan. Onun üzerine e, Çin bu demir kubbeyi e, bir yerde elde etti. Demir kubbeyi üretti ve demir kubbenin de e, ucuza gelmesi için işleri birçok uçak savar e, efendim e, toplanarak eski uçak savarlar, hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma, onları radarlı hale getirip E, atılan mühimmatı vurma konusunda harekete geçildi. Şimdi iki bin e, yani dört yılında e, bu şekilde demir kubbeyi Çin oluşturunca iki bin altıda e, İsrail demir kubbesi yok iken e, bir askerini e, Hizbullah kaçırınca savaş başladı. E, bu esnada Hizbullah'ın roketleriyle yüz yetmiş dokuz kişi öldü. E, yüz yetmiş dokuz kişi ölünce İsrail pes etti. Onun üzerine muhtemelen Çin'den de yararlanarak e, kendi demir kubbelerini inşa ettiler. Şimdi Türkiye'de aynı şekilde demir kubbe yerine çelik kubbe, yani daha iyisini yapmaya çalışıyor. Çünkü demir kubbede de çeşitli aksaklıklar olmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nden İsrail üç milyar dolar istemişti ama biliyorsunuz bu Gazze olayları falan başladı.
Hı hı.
Şimdi onların da eksikliklerini tadil etmek için belki barış olduktan sonra çareler arayacaklardır.
Peki.
Türkiye ise bu çelik kubbeyle önemli hedefleri koruma amacını güden bir noktaya geldi. Neden? Çünkü Türkiye uzun zamandır yeni uçak almakta sıkıntıları var.
Hı hı.
E, tamam, geliştirmeler söz konusu oluyor. E, yani en eski F on altıları mesela otuz yedi tane. Onların gelişmelerini Özgür projesiyle sağlamaya çalışıyoruz. E, bunun yanı sıra çelik kubbe e, geliştirilmesi söz konusu. E, yani kendimizin de e, Patriot ayarından daha üstün bir şekilde hava savunma sistemine sahip olma konumunda gayretimiz söz konusu. E, ayrıca yani çelik kubbenin her zaman füze atmaması için e, ne bileyim uçak savar tarzında, ama uçak savarın mesela e, mesafesinden Korkut'la e, yani üç kilometre uçak savar mesafesi, bu Korkut'un mesela altı kilometre.
Hı hı.
Yani gelen mühimmatı önleme amaçlı. Bütün amaç gelen mühimmatı önleme. Yani e, uçağı atan e, bir şekilde uçağı düşüremiyorsanız e, mühimmatı vurmanız yeterli söz konusu oluyor. E, o yüzden çelik kubbe konusunda Türkiye'nin büyük gayreti var. E, bu arada bu arada tabii ki e, Türkiye füze konusunda da belirli bir noktaya geldi, aşamaya geldi. E, yani e, füze konusunda da sorunu yok. E, sadece sıkıntılarımız ne? E, sıkıntımız bizim füze atış sahamız e, uzun değil. Yani Sinop'ta bir atış sahamız var e, ama küçücük. Neden? Bir füze atılırken e, ne olacak? E, o bölgede işte e, gemi olmayacak, herhangi bir işte balıkçı olmayacak, hiçbir kimse olmayacak denizde.
Bu arada bu arada havada da uçuş olmayacak.
Evet.
E, bunları bir araya getirmek e, oldukça zor Karadeniz'de. Attığımız efendim işte füzenin e, daha uzağa e, saha dışına çıkmaması için e, bir yerde düşürülmesi söz konusu oluyor. Yani e, bizim e, Türkiye olarak e, bir şekilde füzelerin menziliyle ilgili bir sorunumuz yok. En basiti Rize'den deneme yaptık. Rize'de Rize Artvin e, havaalanından e, Sinop e, sahasına e, malumunuz füze fırlattık. beş yüz küsür kilometre.
Evet.
E, bizim eğer sahamız olduğu takdirde, ki ona çalışma yapıldığını e, biliyorum. E, sahamız olduğu takdirde okyanusa açık, e, kutba açık sahamız olduğu takdirde çok rahatlıkla efendim e, yani bin, iki bin, üç bin kilometrelik füzeler yapmamız söz konusu.
Peki.
E, tabii e, füzeler
Ben süremin yavaş yavaş sonuna geldim efendim.
Füzelerin e, sıkıntısı şu, pahalı oluşu.
Buyurun. Son, son birkaç cümle rica edeceğim.
Yani uçak mesela bir F on altı hayatı boyunca otuz altı bin bomba atar.
Sayın Karakuş.
E, otuz altı bin bomba ne demek? Eşittir otuz altı bin füze. E, bir füzenin en ucuzu yüz bin e, dolar olsa efendim işte bir bomba iki yüz dolar. Yani siz tasavvur edin, uçakla efendim işte e, füzenin ülkelere vereceği e, maliyeti e, açık açık görünüz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum efendim aktardıklarınız için.